Bugün Öykü ve babamla kuzenim Öykü ile video çekiyoruz.
Hihihi.
Hepinize merhaba.
Saat kaçta çektiğimizi bilmiyoruz ama.
Brookhaven'da da akşam, şimdi de gece 12.
Aa, premiumlu çocuk var. Merhaba, selam gacı. Dur bir dakika.
<laughs>
Tavuk dansı yapmadan olmaz.
Dans 7.
<laughs>
Akşam ama yatmıyoruz.
Arkadaşlar biz sabah olmasını bekliyoruz çünkü okula gideceğiz.
Çünkü uykumuz yok.
Ben de telefon, Cemre'de tablet var.
Emz ölmüyor ki. Bir ölse.
Ne bakıyorsun? Yardım edin! Allah Allah. Neyse. Emzi ölsene.
Doğru ya, sana Monopoly telefon vermeliyiz.
Aldım.
Babama dedim.
Kuzi al.
Aman tablet tablet. Boş ver telefonu, değil mi arkadaşlar?
Ay.
Baba sen bunu sen kaydın.
Oha.
Arkadaşlar buna bineceğiz. Ana bindim.
Aa bir dakika. Cemre'nin yanına bineceğim.
Öykü boş.
Ya ha.
<laughs> Bindin yeter.
Ha.
Okul servisi başladı. Başka öğrenci var mı bu mahalleden?
Yok.
Akşam oldu ya. Hala okula gidiyoruz. Akşam okulda mı kalacağız?
Hı?
Gece okulu mu? Şu öğrenci de binsin.
Gece okulu.
AVM'de kalalım mı?
Çok iyiymiş. Öykü hayır. AVM'de kalınmaz. AVM'de kalınmaz şarkı yaptım.
Hadi gelsene.
<laughs> Öykü niye atlıyorsun ki?
AVM. Bismillahirrahmanirrahim mi? Bismillahirrahmanirrahim mi?
Canım sıkılmasın diye tablet iyi bir iş.
Şu evde Bismillahirrahmanirrahim yazıyordu.
Ana çok güzel. Aa, sana bakıyorum şu an.
Kime bakıyorsun?
Oturuyorsun. Gidelim. Nereye gidiyoruz acaba? Okula doğru ya, gece okulu.
Ben buradan yürürüm. Ay atladım.
Allah Allah.
Tamam özür dilerim, tamam.
Ah, yeter. Atlaman gerçekten yeter. Okula geldik. Hop atladım.
Öğretmenim ben. <laughs> Öğretmenim ben.
Ama
Şaka şaka.
evet.
Ay, student'im ben. Cemre boyun kaç?
Biz gidiyoruz gerçekten.
Bay bay baba. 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 Bay bay. Babam nerede? Boş ver. Ana ben okul forması
Arkadaş.
Hadi çocuklar,
giymemişim.
Hadi Öykü gel artık.
neredesiniz ya? Bu kadar geç mi kalınır?
Özür dilerim.
Allah Allah.
Bir daha benden sonra girerseniz sınıfa almam sizi. Dışarıda bekletirim.
Evet.
Niye diğer arkadaşlarınız gelmemiş ki?
Bilmiyoruz öğretmenim.
Bilmiyorum.
Gece olduğu için olabilir mi?
Gece okulu bu zaten. Üniversite burası.
Ha doğru ya.
Gece gidiliyor orada.
Öğretmenim toplam çıkarma yapacak mıyız ya da bölme falan?
Evet, tahtada nasıl bir şey yazabiliyoruz? 2 artı 2.
Binleri falan çarpacağız mı ya da binleri?
Evet, bunun sonucunu söyleyin tahtanın.
Ben.
4.
Evet, 4.
4.
Cemre bildi.
Ya.
Bütün sonuçları bu defterimize yazabilir miyiz?
Evet.
Aynı anda
Evet, bunun sonucunu istiyorum.
6.
6.
Evet, aferin size.
Yes.
Uf. Arkadaşlar ya.
Bunun İngilizcesi, Türkçesini istiyorum.
<laughs>
Mavi.
Mavi.
Evet.
Söyleyecektim. İngilizce olsun. İngilizce sınıfına gidelim o zaman.
Evet, İngiliz.
Biraz sonra dersimiz müzik. Öykü, hemen sınıftan nereye sıradan kalkıyorsun?
Ay, özür dilerim öğretmenim. Popom kaşındı.
Bir oturamadın şurada ya.
Ay.
Kıpır kıpır kıpır. Gerçekten kıpır kıpır.
<clears throat> Arkadaşlar ya.
Evet, şimdi yeni soru geliyor.
Ay. Neymiş?
Aa, tahtamız bunu kabul etmedi.
Ne?
Cemre mi? Aa.
Ay.
Aa, bunu da
6
Anne niye
koyalım.
kere 6.
vuruyorsun, kapat. 6, 36.
36. Demin bir yolda kaldı.
Evet, bunu cevaplıyoruz.
9.
9.
Evet.
Çok kolaydı.
Ben niye zıplıyorum ya?
Evet evet, artı artı artı. <laughs>
12.
O.
Evet.
16.
16.
Yanlış.
Ay dur.
Nasıl?
Bilemedin. Gel tahtanın önüne Öykü. Tek ayak üstünde dur orada.
15. 15.
Tek ayak üstünde dur.
Ay, nasıl, dur bir dakika. Nasıldı ya?
15.
Evet Cemre, doğru.
15.
Öğretmenim yeter mi?
Geç yerine. Ödevini çalışıp da gel bundan sonra.
Tamam öğretmenim.
Evet, teneffüs. Bundan sonraki ders müzik dersi.
Oh.
Sınıfa gelirsiniz.
Yes. Ben piyano çalabilir miyim?
Ben de gitar. Kusi kusi.
Efendim.
Çalışmamız lazım. Sınav var.
Ben bir şeyler yiyorum. Aa, çok acıktım.
Öğretmenler odası nerede ya?
Öykü gel. Cips yek. Çok acıktım ya.
Lightroom.
Benim annem şey yapmıştı. Sandviç. Onu yiyeceğim ben.
Okey.
Nereye girdim? Kızlar tuvaletine girdim.
Öğretmenim kızlar tuvaletinden
Yanımıza geldiniz öğretmenim. Ya Allah'ım ya.
Cem'e alacağım mı? Annem 2 tane koymuştu.
Sizi çekmek için geldim.
Aa, olur.
Al.
Ver. Ah. Sandviç.
Nasıl?
Güzel. Öğretmenim bari öğretmenler yani şey ne yeseydiniz de.
Annem...
Neyse. Yok zaten. Zil çaldı, gidelim hadi. Hadi gidelim.
Ay benim tuvaletim geldi.
Ya tam son şeyde zaten seni geliyor. Bekliyorum ben.
Evet çocuklar, bugünkü müzik dersimizde yine eksik öğrenciler var.
Öğretmenim Öykü geç kaldı.
Merhaba. Öğretmenim tuvaletim gelmişti de ona gittim.
Bir daha teneffüste yapacaksınız tabii. Gitarı bırak, gitarı bırak.
Öğretmenim ben çalabilir miyim?
İzin aldın mı gitar çalmak için? Geçin yerinize.
Gitarı bırak diyorum, daha gitar çalıyor.
Bıraktım.
Niye çalıyorsun?
Bilmiyorum. Boş ver. Ne olur öğretmenim. Ben gitar çalayım.
Evet.
Ne
Cemre
Ben
olur.
piyanoya geç.
evet, çünkü benim kaderim piyano da
Ne
Evet, Öykü
işte.
olur.
sen de gitarı al. Elektronik değil öteki.
Niye?
<clears throat>
O değil.
Bu değil mi? Ay dur yanlış.
O elektronik gitar.
Bu değil mi?
Diğeri.
Konuşmayacağım bir dakika.
Yemin ederim böyle öğrencileri benim başıma veriyorlar ya.
Özür dilerim öğretmenim.
<laughs> Hadi artık ne zaman
Şunu alayım. Alamadım bir dakika.
Nasıl bir öğrenci bu ya?
<laughs>
Evet, ben de elektronik gitar alıyorum.
Alamadım bir dakika.
Şimdi ben söyleyeceğim.
başlayalım mı?
Bir şu Öykü sussa şu.
Tamam.
<laughs> Ya!
Allah'ım ya. Ne şımarık öğrenciler var.
Arkadaşlar çok komik.
Bir dakika. Aldım öğretmenim.
<laughs> Gündüz oldu, biz daha müzik dersindeyiz.
Evet.
Allah Allah, hadi.
Şimdi ben sırayla söyleyeceğim. Sizler çalacağız. Öykü şu kameranın oraya geç. Nereye gidiyorsun?
Tamam öğretmenim.
Ay arkadaşlar.
Evet. Önce piyanodan bir iki nota. Evet. Niye çıkıyorsun Cemre? Niye çal?
Evet dedin.
Evet derken ben şimdi müziği uyduruyorum. Nasıl öğrenciler var ya. Öykü sıra. Sen çalmaya devam et. Sen de çal. Çalıyorsun değil mi şu an? Piyano çal.
Çalıyorum.
Piyano çalmıyorsun şu an.
Ya çalıyorum. De ses duyulmuyor.
Susalım. Hani?
<laughs>
Nasıl?
Ses yok sende. Sesini ver.
Ya var. Bak var.
Tamam çal. Hı.
Sırayla.
İlk Cemre.
Bak kasılıyor.
Hı hı. Tamam yeter, bu müzik dersi zaten hiçbir şeyden anlamadım. Of. Bırakın aletlerinizi.
Ay bıraktık öğretmenim. Şunu da bırakayım.
Ben bundan sonraki ders resim dersi, ona göre gelin.
Ay bunu bırakamıyorum.
<clears throat> Yes be. Ay tuvalete gireyim bari.
Benim de geldi.
Kızlar.
Cemre buraya sakın girme, burada ben varım.
Ama o kızlar tuvalete. Yerde de biz varız. Orada ben varım.
<laughs> Dolu buralar.
Öğretmenim orada da ben varım.
Orası kız.
Sizi çekmek için ben çekiyorum görüntü.
He doğru.
<laughs>
Şurada birazcık konu ezberleyeyim bari.
<laughs> Ay arkadaşlar.
Tamam bitti. Bitti ben.
Ah bitti. Ay yeterli.
Elimi yıkacağım ben.
Biz de gelelim bari.
Evet. Niye herkes benden sonra geliyor bu sınıfa?
Fış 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 fış.
Evet, en öndeki iki yere oturun. En öndeki. En öndeki Cemre.
He, en önde bura mı?
Evet.
Aa, bana sil yeri geldi, bir de renkli.
Tamam. Hı hı. Şimdi herkes bir doğa resmi yapsın.
Doğa mı? Okey, benim işim.
Ay bir dakika. Aa, sil.
Öykü de yerine oturamıyor yemin ederim.
Sarı.
Öykü yerine oturamadı, gene gitti kayboldu benim gözümden. Ne oldu?
Yapıyoruz öğretmenim, ben yapıyorum. Ama <laughs> çok kötü oluyor. Çünkü bir şey yani var. Ay.
Biz göremiyoruz yandan senin resmini.
He tamam, o zaman çok güzel. <laughs> O zaman çok iyi.
Ne?
Ne oldu? Acaba kayıt yapıyor muyuz bu sırada ya?
Ay tövbe station ne oluyor?
Ay. Ay bakalım nasıl olacak, güzel mi?
Tamamdır, olmuştur artık, yeter.
Dur bir dakika. Şurayı da yapayım.
Tamam Cemre. Aferin.
Ana.
Hı hı, gidiyor çünkü. Evet, eve gidiyoruz. Servis arabasına herkes.
Öykü. Kulüpte.
Sabah oldu. Servis arabasına. Araba nerede? Kapıları.
Aa, binemiyorum. Bunun binmesi çok zor. Bindim ama.
O zaman kucağıma.
Başka öğrencimiz var mı?
Öykü nerede bilmiyorum.
Öykünün velisi geldi gitti.
Herhalde hiç sevmemişler.
Okulu sevmedi ha.
Gel kızım buraya gidelim. <laughs> İyi ki bu karakterle geliyorum. <clears throat> Ama alt olmadı. Neden?
Havuzlu muydu bizim ev?
Aynen.
Evet şura. Hop bindim.
Ya yürüyen arabadan iniyorlar ya.
Evet.
Araba park yeri de yok burada. Şuraya koyalım artık.
Baba ben sandviç yapıyorum. Aman
Hamburger mi?
hamburger.
Neredesin?
Evde.
Ya evde yapıyorsun desene.
Evet arkadaşlar, artık yeni bir kod verme zamanı geldi galiba size.
Kod mu?
Evet.
Aynen.
Kod mu vereceğiz?
Kod verelim arkadaşlar.
Hadi gelin. Başardık.
Şu ekrana yazacağız.
Arka İnce bir sen bir ben verelim.
Bir tane vereceğiz.
Arkadaşlar bu kodumu seviyor musunuz? Seviyorsanız evet. Şimdi hiç kimse söylemesin. Erkekler için babamı öneriyorum. Havalı kodlar için de Öykü öneriyorum. Benim karakterim yüzüm 125 yazmayın.
Yazma ya.
Tamam, ben ekrandan kaydetsinler diye. Aha, biri otobüsle geldi.
125 981
Evet. Evet.
989 44. Yüzüm arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel.
Budur kod.
Saçımız geliyor. Zaten bu ekrandan seçiliyor.
Saç bırakıyorum da var.
Ama yine söylüyorum. 125 20 179 3 3 3 3 tane 3 yazıyoruz.
3 3 3.
Ve bu kadar.
Yeter.
Bu kadar mı? Tamam. Bu kadarını yapıyoruz.
Evet, diğer videomuzda
Diğer videomuzda neye kadar geldik?
Şimdi
Saça kadar geldik. Diğer videoda yaparız.
benim videomda da saça kadar gelelim.
bu o arkadaş kim acaba?
Komiser
Ona bir yasak ev diyelim.
Nefisu. Ama çizgiyi şey
Benimkini de verelim mi?
Benim arabamı almışlar.
yapayım.
Dayı, benimkini de verelim mi?
Evet. Ay baba.
Sen neredesin?
Şu var ya kod.
Arkandayım.
Cemre'yi diyorum.
Heh, bindim ben.
Aman Öykü'yü diyorum.
Öykü nerede belli değil.
Aynen valla.
Evet, şimdi
Arkadaşlar.
Oyun beni bir yere ışınladı ama.
indirim.
Biz Allah ikimiz çekiyoruz. Öykünün yani.
Nerede olduğu belli değil.
O sen öğrenci misin ya?
Hayır, öğretmen.
Öğrenci.
Evet, şimdi banka soymaya gidiyoruz.
Oo.
Nereye gidelim?
Hadi yürü, götür bizi bankaya.
Banka mı?
En sevdiğim şey
Evet.
Bankayı.
ya.
Bankayı soyacağız.
Banka soymaya gidiyoruz. Hadi.
Okey dur.
Ev soymak mı?
Bir
O.
Ben süreyim mi? Ehliyet almadın mı daha?
Havuzun içine sürüyormuş.
Oh.
Yamuk yamuk.
Çarpıyoruz arkadaş.
Burada.
Arkadaş ehliyeti yeni aldı da.
Yamuk yamuk gidiyoruz.
Burada.
Royal Bank.
Ben kapıyı açarım size.
Eller yukarı. Yukarıda mı kasa?
Evet.
Koş koş koş. Cemre. Bunu patlatıyoruz.
Şimdi şey al. Şuradan arkadaşlar bombayı alıyoruz.
Bomba.
Nerede?
Git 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 git. Arkadaşlar bilmiyor.
Silahların olduğu yerde.
Orada orada. Bu.
Al onu oradan. Şurayı kapat. At bir yere. At oraya.
Neyle?
Oraya. Ora banka.
Şuraya.
Al bunu buradan. Onu at oraya. Oraya dokun yani.
Attım.
Şuraya bas. Allah! Parayı aldım.
Nerede, nerede, nerede?
Kaç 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 gel.
Kaç, kaçın, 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 koş.
Nereden çıkıyoruz? Kapı kapalı.
Baba ışından.
Hayır hayır. Işınlanamayız. Kapıyı aç.
Ya hayır yok bende.
Işınlanırsınız.
Bir daha kapıyı patlatacağım.
Baba bak şuradan gel.
Havalandırmadan gel buraya.
Baba bak şuraya çıkman lazım.
Çabuk alarmdan çabuk.
Buradan mı çıkacağız?
Evet.
Hı.
Heh, baba
Cemre'yi takip et
Ya
yolu takip et.
şimdi.
Aşağı in.
saklandık.
Bu çıkma yolu. Gizli bir çıkma yolu.
Ben öğrettim Cemre'ye bunu.
Buradan gir. Girdin değil mi? Gel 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 gel.
Çok gizli yollardan gidiyoruz arkadaşlar.
Düz yürüyün burada. Düz yürüyün.
Motorumuza ulaşabilirsek hemen evimize gitmemiz lazım.
Buradan. Ve geldik. Şundan geç. Ve tata. Nasıl?
Cemre'ye ben öğrettim bunu.
Kaçtık.
Kaçtınız valla.
Hemen motorumuza binelim.
Bankadan girdiniz, kargocudan çıktınız.
Haha.
Motorumuz nerede?
Sen sür. Sen sür arkadaşlar. Öykü nerede?
Hemen yeni bir motor alıyorum.
Allah Allah.
Baban ne diyor, sen ne diyorsun ya?
O motorda ben hala paradayım. Paracı ben.
Paracı Cemre.
Eve götürüyoruz. Kasamıza koyacağız.
Oh.
Tabii.
Başka evleri de soysanıza. Cemre ile biz öyle yapıyoruz.
Oh baba. Şu. Tamam hemen inmeyeceğim ben. Oy.
Oha kıza bak, çok güzel olmuş.
Banka. Neredeydi bankaya? Baba gel bankayı göstereyim ben. Aşağı in.
Banka yok ki bu evde.
Var ya Ayşe Macar'ı göster. Aa.
Gizli yer orası.
Ama herkese göstereceğiz bu gizli yeri.
Evet. De yok arkadaşlar. Boş ver.
Neredesiniz?
Ben sana vereyim şunu. Baba bir dur.
Neredesiniz?
Banka kasası kapanıyor diyor. Kapı mı çalıyor?
Kapı çalıyor.
Kim o bu saatte ya?
Benim. Benim ben.
Öykümüş. Açtım ben. Girsene Öykü.
Giremiyorum ha.
Öykü de sonunda girdi arkadaşlar. Allah'ım ya.
Hala üstümde okul forması var.
Üst kadar. Hadi artık akşam oldu yatalım gerçekten.
Gerçekten benim uykum geldi de. Ben jacuzzi'de yatabilir miyim?
Aha. Dur ben dayıma arkadaşlık isteği atayım.
Ya burada mısın? Aa, bulamadım ya.
Dayı sana istek geldi.
Oh, ben de atayım bari.
Ay benim chatim mi açık? <gasps>
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ama diğer günler daha uzun videolar çekebiliriz. Kasaları gösterebiliriz. Bu kodun devamını verebilirim. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sırayla kod gelebilir mesela.
Evet.
Birden fazla kod gelebilir. O yüzden takip etmeyi unutmayın.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın bak, unutmayın var. Allah aşkına ya.
Unutmayın.
37 like'lık bir şey var. Bir de 4000 izlenmiş minişler videosu var.
5000 like.